Hoş geldiniz sayın seyirciler. Resim gibi bir akşam bizleri bekliyor.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Hava açık, saha futbol oynamaya müsait.
England against Spain.
Sonuca sadece sahadaki futbolun etki edeceği türden bir maç için gereken her şey hazır.
Everyone, please welcome our players to the field.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. Başta maçın tadını çıkarmaya gelmiş tarafsız seyirciler olmak üzere herkes için enfes bir karşılaşma.
Normal şartlarda dev bir mücadeleyle karşı karşıyayız. Ben de dostluk maçlarının heyecana etkisi olduğuna pek inanmıyorum. Şimdiye kadarki deneyimlerime göre rakibin tam gaz mücadele ettiği durumlarda sen de gaza yüklenmek zorunda kalıyorsun. Heyecanlanmak, eğlenmek istiyoruz ama işler ciddiye binerse de tadını çıkaracak çok şeyimiz olacak.
Aksiyon başladı bile. İngiltere, İspanya'ya karşı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Arka direğe doğru gönderdi.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
Lamine Yamal şimdi ilerliyor. Lamine Yamal! Evet, kaleciden harika kurtarış.
Hem rakibi güzel okudu hem de topu güzel karşıladı bence.
Kısa mesafeli oynuyor. Foden topu kazanmak için iyi mücadele etti. Rodri. Palmer. Sağa doğru. Ve kendini yerde buluyor. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Foden. Adeta şov yapıyor. Ortaya yolladı. Maçın kilit oyuncusu kim olabilir sence? Müjdat, bir tahminin var mı?
Bana göre Mark Guehi şu anda teknik açıdan en becerikli stoperlerden biri. Buna bir de harika toparlanma hızını, atletikliğini ve oyunu son derece zeki bir şekilde okuma yeteneğini eklersek, İngiltere'nin yetiştirdiği en teknik savunma oyuncularından biri olduğunu söylemek yanlış olmaz.
Evet, haklısın. Robin Le Normand ön sezilerini devreye sokuyor. Pedri ilerleyecek bir yol buldu. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. Lamine Yamal topla buluşuyor. Gueye. Bellingham.
Ve müdahale geldi. Şu ana kadar izlediğimiz kadarı için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki takım da rakibi ölçüp tartarak mücadeleye daha doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Nico Williams. Stones. Güçlü ve kararlı. Muazzam bir savunma izliyoruz. Araya girdi. Güzel hamle. Pedri. Lamine Yamal. İspanya paslarla ilerlemeyi deniyor. Kurtulmayı başardı. Ve vurdu. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Büyük fırsat, çok büyük fırsat. Muazzam bir pozisyon yakaladı.
Lamine Yamal kısa oynamayı deniyor. Lamine Yamal şimdi. Güzel bir pas geldi. Nico Williams. Saka. Topla buluşan Harry Kane. İngiltere henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Robin Le Normand. İspanya topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak
Lamine Yamal! Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
çok iyi bir hücum ritmi yakaladılar. Baskıyı kesmiyorlar ama artık başarma zamanı. Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Rice. Saka geçmeyi başardı. Ortaya doğru oynuyor.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Enfeleniyor. Gol! İngiltere golü buldu. Ve öne geçiyorlar.
Evet, son pas çok önemli. Bu seferki de şahaneydi.
The goal scorer for England after 20 minutes is number 24, Palmer.
İngiltere öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Topla buluşan Harry Kane. Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor. Evet, skor 1-0. Nico Williams ve topu kaptırdı. Alexander Arnold şimdi. Saka güzel bir fırsata sahip. Cole Palmer'da şimdi top. Şut mu? Kane! Çok güzel bir gol. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Kaleciye de insaf. İş işten geçene kadar topu görme fırsatı olmadı.
The goal scorer for England after 23 minutes is number 9, Harry Kane.
İşler epey kolaylaştı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Alvaro Morata topu alıyor. Palmer. İngiltere kısacık süreye 2 gol sığdırdı ve 2-0'lık skorla kontrolü eline aldı. Çok önemli bir müdahale. Pau Cubarsí geri dönmek zorunda kaldı. Robin Lenormand. Rodri topu aldı. Sol kanada oynadı. Nico Williams. Saka. Şimdi Cole Palmer. Stones. Phil Foden şimdi. Jude Bellingham şimdi. Topla buluşan Harry Kane. Rice. Jude Bellingham aldı topu. Top şimdi Harry Kane'de. Kanada doğru yolluyor. İçeri yolluyor.
Savunma ve kaleci için çok hızlı bir top.
Baskı devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılacak. Şimdi Alexander Arnold. İspanya için kontratak fırsatı. Nico Williams. Güvenli oynuyor. Gueye. Sola doğru bir top. Geri ortaya yolladı.
Stones. Şimdi Declan Rice. Cole Palmer aldı topu. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Cole Palmer da şimdi top. Ve topla buluşmayı başardı. Son çare olarak topu uzaklaştırıyor. Rodri. Top şimdi Harry Kane'de. Fabian Ruiz. Nico Williams. Alexander Arnold. John Stones şimdi. Geri dönmek zorunda kaldı. Alexander Arnold. Kısa ve isabetli paslar. Yakalayabilecek mi?
Bu tarz erken toplarda
Müthiş fırsat. Ah, orta çok iyi geldi. Neredeyse gol olacaktı.
ceza sahasını bu kadar doldurunca birini bulmak zor olmuyor.
Fabian Ruiz. Devre arası yaklaşıyor. Öndeler, yüzler gülüyor. Pedro Porro. Lamine Yamal. Aradan gönderiyor. Alexander Arnold. Topla buluşan Alexander Arnold. Sahanın diğer tarafına yolladı. Cole Palmer'da şimdi top. Yine ortaya doğru. Ortaya müdahale geldi. Köşe vuruşu kullanılacak. Kullanacakları ikinci korner bu. Pau Cubarsí uzaklaştırmayı deniyor. Geri ortaya yolladı. Ortaya gönder. Kafa! İyi denedi. Nico Williams. Fabian Ruiz. Şimdi Pedri. Alex Grimaldo. Nico Williams kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Stones alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Foden şimdiden bir golün mimarı. Palmer topla buluşan Harry Kane sağ kanada oynadı. Palmer. Forvet'in bu geri koşuşu tribünlerden de büyük alkış aldı.
Evet, oldukça başarılı bir müdahaleydi. Gerçek bir disiplin örneği.
There will be 1 minute added time.
Geniş oynuyor. Pedro Porro. Alvaro Morata. Oyunu iyi açtı.
Ve ilk devre tamamlandı. Geride kalan 45 dakika hakkında düşüncen nedir?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
And please welcome our lads to the field.
İngiltere 2-0 önde. İyi top oynuyorlar. Karşılaşma devam ediyor. İyi okudu. Etkili bir hamle. Güzel gördü. Arkadaşını yolladı. Top arka direk kafaya çıktı. Bu sefer olmadı. Ama alkışları duyuyoruz.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder. Müthiş bir enerji. Rakip sahada savunma izliyoruz.
Sol kanattan güçlü bir hücum. Robin Lenormand. Pedro Porro. Lamine Yamal şimdi ilerlemenin yolunu buldu. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Saka. Net ve isabetli paslar. Şimdi Declan Rice. Nico Williams. Topla buluşan Alexander Arnold. Saka. Gueye. Ustaca müdahale. Çok etkileyici. Top boşta kaldı. Güzel bir müdahale. Alvaro Morata. Güzel karşıladı. Bir bir geç vuruyor. Ve topu ağlara yolluyor. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
The goal scorer for Spain after 53 minutes is number 7, Alvaro Morata.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncular üzerindeki baskıyı azaltıp skoru eşitlemeye çabalarken daha sabırlı hareket edebilmelerini sağlayacak.
Top şimdi Harry Kane'de. Şut çekiyor.
Alex Grimaldo. Pedri topu aldı. Pedro Porro. Pedri. Alex Grimaldo. Sola yolluyor. Rakibini geçmeyi başardı. Alex Grimaldo pası kovalıyor. İspanya topu tekrar alıyor. Bellingham. Saka. Diğer kanada yolladı. Phil Foden topa sahip. Pedri. Fabian Ruiz topu aldı. Rodri. Robin Lenormand. Nico Williams. Hedefini bulamadı. Nico Williams. Aradan bir pas. Ceza sahasına orta. Bellingham.
The attendance for this match was 29,514.
Can sıkıcı bir durum. Şimdi Lamine Yamal. Lamine Yamal. Ezeli rakibiyle karşı karşıya. Ve pasa müdahale geldi. Defansın arkasına. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Ağır baskı ve Fabian Ruiz. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
İlginç bir top geldi. Derin oynuyor. Ve şut! Tehdit yaratmaya çalışıyor. Foden. İngiltere bayağı tedirgin görünüyor.
Kesinlikle katılıyorum. Zor bir pozisyondalar. Bir golün ne kadar fazla şey değiştirebileceğini görüyoruz.
Evet, artık maçın sonucunu tahmin etmek oldukça zorlaştı. Gueye. Alexander Arnold. Cole Palmer aldı topu. Bukayo Saka'da top. Pasını verdi. Hemen müdahale etti. Bukayo Saka topu aldı. Seri paslaşmalar. Arka direğe orta.
Alex Grimaldo. Fabian Ruiz topu aldı. Nico Williams. Faul, kolay bir karar. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Robin Lenormand. Rodri topu aldı.
Kibarlıkla yaklaşılacak bir mesele değil bu. Agresif oynanacak bir mücadele izliyoruz.
Kane çok dikkatli. Alvaro Morata ayağını uzatıyor. Foden. Jude Bellingham aldı topu. Güzel okudu. Cole Palmer'da şimdi top. Şimdi Declan Rice. Topla buluşan Harry Kane. Saka. Ayaklarını müthiş kullandı. Mükemmel oynadı. Şansını deneyecek. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Pedri. Robin Lenormand. Alejandro Grimaldo aldı topu. Fabian Ruiz. Müdahale hiç gecikmedi. İspanya kontratak yapabilir. Bellingham. Maçın kalan son 15 dakikası. Rice. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Rice. Robin Lenormand topu uzaklaştırmayı deniyor.
Hızlı olmaları lazım. Kontratak zamanı.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. İsabetsiz bir pas.
İngiltere belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Palmer. Topla buluşan Alexander Arnold. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Takım arkadaşına yolladı. Offside'e yakalandı. Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
Bu değişikliğin gerçekleşmesi hiç de sürpriz olmadı. Yorgunluğu oyunda oldukça yansımaya başlamıştı.
Substitution.
Substitution for England, number 4, Rice. Number 16, Alexander Arnold. Number 11, Phil Foden. Coming on the field, number 26, Gallagher.
Pedro Porro. Şimdi Pedri.
Number 2, Walker. Number 25, Rashford.
Rodri. Pedro Porro. Pau Cubarsi. Rodri topu aldı. Şimdi Pedri. Şimdi Lamine Yamal. Palmer. Bukayo Saka'da top. Walker. Stones. İngiltere isabetli paslar yapmayı başardı. Pedri. Lamine Yamal. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz. Rodri. İngiltere için tehlikeli anlar. Zor kurtuldular.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum. Bu defteri kapamanın zamanı geldi diye düşünüyorum.
Güzel yakaladı. Top şimdi Harry Kane'de. Tehlikeli bir pas. Açıkta yakalıyor. İşte geliyor. Güzel sıçradı. Ah! Ağlarla buluşturamadı.
Bunun tekrarına izin verilmemesi gerekiyor.
Substitution in progress.
Rakip rahat rahat top sürüp orta açamamalı. Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer orası.
Maçın bitişinden önce son birkaç pozisyon. Lamine Yamal şimdi. Mikel Merino. Palmer. Pas isabetsiz. Robin Le Normand. Rodri topu aldı.
2 added minutes has been indicated.
2 dakika ek süre oynanacak. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Vites yükseltiyor. Hedefe teslim.
Saka. Şimdi Cole Palmer. Saka. Sağ oynuyor. Çok güzel okudu. Ve bitirdi. Kıran kırana bir mücadeleydi. İki taraf da ellerinden gelen en iyi futbol oynadı ve bize bir futbol şöleni sundu. Kane maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Kanatlardan başlayan akışkan hücumların ceza sahasına durmadan gelişini izlemek her zaman eğlenceli, her zaman heyecanlı. Bu maçta da harika bir kanat oyunu sergilendi diyebiliriz.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Hiç fena bir performans değil.
Benimle birlikte olduğu için yorumcu arkadaşım Müjdat'a da çok teşekkür ederim. Yayınımızın sonuna geldik. Herkese iyi akşamlar.
Benim teşekkür etmem lazım.